360 lira birdenbire kesilir mü?
Ha, sen 3 torba ilacına geliyorsun bir gelişe. Biz gidince yine ilaç yazdırmış.
Niye senin? Ama sen de ilaç alıyorsun bunun üstünden. Senin paran da kesiliyor.
Lan ben 3 ayda bir alıyorum. 3 ayda bir bu sefer haklarımı alıyor.
Ya ondan sonra ben almıyorum ilaç diyor.
Alıyor baba.
3 ayda bir alıyorum ben.
Baba ben yalan söylemem. Üçünüz de artık ilaç alıyorsunuz. Ne yapıyoruz ilaçları? Hı?
Vallahi kafamı attıracak ya. Yırtıp yırtıp atacaksın yani.
Neye atacağım? Neye atacağım?
Öyle bir şey olur mu ya?
Hayır ne?
Her ay 360 lira kesiyorlar her ay.
Kime yırtılacak? Kime kafasını bozacağım? Devlete sen kimsin? Kime yaparsın?
Vallahi çıkan yolu vardı bunun ya.
Adam kafa tutuyor herkese ya. Sen nasıl konuşuyorsun ya? Sen nasıl konuşuyorsun anam? He? Gidip ona buna ilaç yazdırıyorsun. Sonra bu adamın hesabından parasından para kesiliyor.
Bak bir de onu çıkarayım bunu.
Bu amca alacak parayı biliyor.
Evet. Hiç bunun parasından kesilmiyor hiç. Ben senin de olayım kral, ne yaparım biliyor musun?
Şaşacak bir iş ya.
Bak dinle beni kral.
Bir şey daha çıkarttılar.
Şimdi bu hanıma para veriyorsun ya. Hanıma para veriyorsun ya.
Vallahi.
O ilaç parasını keserim. Kes.
Kesmen nereye kesecek?
Keseceksin abi.
Adamın ağzını sıçar ağzını.
Kim ya? Kim ya?
Vallahi ekmeğine zehir atar.
Kim ya?
Ben biliyorum karı ya.
Ya sen ne diyorsun abi ya?
Çatal iğneyi çıkarttım ben çorbanın içinden.
<laughs> Ne zaman?
Vallahi billahi çatal iğneyi çıkarttım.
Öyle bir şey mi kız yoksa?
Vallahi vardı.
Vallahi Kur'an'ı götür çarpılır. Kur'an'ı getir çarpılır. Şu anda Allah benim
Çatal iğne.
Ya çarpılı Allah ne, vallahi ne bilmiyor.
canımı alsın. Nereden çıkarıyor?
At mı kız bu?
Allah belanı versin. Nereden çıkarıyor bunu?
Ya git Allah'ını seversen ya.
Bu yalanlara Allah'a nasıl hesabını vereceğim? Allah beni korutsun eğer öyle bir fikrim çıkrim varsa Allah korkmasın yanına. Milleti kandırıyorum, Allah'ı nasıl kandıracağım?
Şaşacak bir iş ya.
Terbiyesiz.
Tamam.
Bir de çatalına çıktı, çatalına nerede? Kendisi bey üstüne düşmüştü. Ne gülme bile, sıçtırma benimle ne? Mikrobu kadar bu. Baban ne de sen ne olacak?
Nereye kesiyorsun ya? Vallahi kuruşuna kuruş alır.
Nereye alıyor ya?
Vallahi alır.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Masaya demin yumruk vurdun ya.
Adama ekmek vermez, ekmek.
Kime ekmek vermiyor ya? Sen para senin.
Vallahi vermez.
Para senin değil mi abi?
Ya ben biliyorum. Ya siktir ol gitti ya.
Ne zaman?
Allah Allah. Al paranı nereye gidersen git diyor.
O zaman nereye al paranı?
Yarın da Allah'tan korkmayacak. Bu durum mahşerde diyecek benim hakkım var. Nerede hakkım var?
Anne hiç yani gerçekten şu yaprak dökümündeki
Çatal yine daha neler benim başıma, daha nereden çıkacak?
Ya git Allah'ını seversen.
Allah gösterme.
Paramı kestiriyor ya.
Bunda on parmak kararı. Beni zehir dediğiyle kandırır milleti bu ya.
ha.
Vallahi kandırır bu ya.
Şimdi canlıya çıkarsa bu çatal iğne diye.
Pes!
Geçen kestiler 230 lira. Bir sefer kestiler 360 lira.
Git! Hep geliyor ya. Ne yapayım ya Rabbi, ben ne yapayım? Her gün bir bok çıkarıyor. Ben nereden benim başıma geldi bu ya? Bu nasıl laf ya? Çatal inattı diye Allah belanı versin.
Ne zaman peki?
Nereden çıkar?
Ne zaman oldu bu olay, çatal iğne olayı?
He.
Ne zaman oldu bu çatal iğne?
9 sene oluyor.
9 sene önceki lafı mı konuşuyorsun sen de şimdi? Zaten çatal iğneyi yutsan baba bir şey olmadan gider ki.
Hele ki dişlerim yeniydi o zamanlar.
Ha?
Dişimin altına geldi çatır çatır ötüyor. Bir baktım ki çatal iğne.
<laughs> Ya Rabbi ya Resulallah ya. 9 yıl önce <laughs> işte.
Her gün bir yerden bir şey çıkarıyor. Ben ne yapayım Allah? Bana sabır kuvvet ver. Nereden çıkarıyor? Ben böyle bir şey duymadım. Bir karşı durmadı beni başka bir şey demedi. Bunun yavuluktan başka bir bildiği yok.
Az para değil ya, 360 lira ya. Az para değil ya.
Devletin kestiği parayı gün aylık haftalık ilaç yutuyor, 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 hak vermiyor. Yine yine gidiyor ilaç yazdırıyor.
Az para değil ya, 360.
Ya 360 lira az para olur mu baba ya? Hayırdır ya? Ya bu devlete sesleniyoruz. Babacığım bu yaşlılardan niye ilaç parası kesiyorsunuz siz ya? Bak evde aile kavgasına sebep oluyorsunuz abi ya.
Böyle bir şey var mı ya?
Kesmeyin ilaç parası ya. Bu adam
SSK'yı ta Sultanbeyliğini almışlar.
yok Sultanbeyli değil, Kurtköy'de.
Ya yine iddia, ya Murat görsetti ya.
Hayır, Kurtköy'de.
Kurtköy'ü geçiyorum, geçiyorum. Durak da yok orada.
No.
Helen onu soramayız. Karıştırma şimdi. Yani 365 lira bu adam 25 sene emek vermiş ya. Diz çürütmüş abi.
Öyle bir şey var.
Geçimsiz bu karının yanında çalışmış çalışmış eve getirmiş para vermiş. He? Bu adamdan ilaç parası kesilmez. Herkesten kes.
Vallahi vadı yolu billahi vadı.
Kraldan kes. Nasıl yol olacak? Allah aşkına nasıl yol olacak? Bir anlatın bize.
Ya Mehmet Hacı da vermiyor. Bir kuruş ilaç parası Mahmut Hoca da vermiyor.
Mehmet Hacı öldü öldü. Adam
Ya ölse de ölmese de.
mezarda nasıl para versin baba? Adam öldü öldü. Kemikleri kalmadı. Ne Mehmet Hacı'ymış ya.
Ya ne kemiği kalmadı daha 2 sene olmadı. Daha adam canlı bile. Kadiriye'nin üstünde yatıyor.
Kapı çalıyor.
<laughs> Ya çalsın kapısına da başlarım şeyle de.
Zil çalıyor. Gerizekalılara bir şey gelmişti beni kandırıyor. Allah cezanızı versin.
<laughs> Adam öleli 2 sene oldu, adam öleli 2 sene oldu. <laughs>
Adam ben bakamam diyor şimdi diyor. İşim çok diyor.
Adam öleli 2 sene oldu ya. Ay başıma ağrı girdi ya. Tişörtüm de gitti vallahi billahi. Çayı puskurunca Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Kur'an çarpsın baş.
Ne 360'ı ya? 4 milyar 280 lira alıyordum.
Kim o?
3 milyar 3 milyar 900 lira para verdiler.
Var mı?
Allah Allah.
480 lira.
Yapma ya. Sen 25 sene çalış. Sen sonra gitsin bu adamın 2 kuruşuna göz dikin. Olmaz abi böyle. Yapmayın böyle abi. Yapmayın abi.
Amına kodumun ameliyatını nereden oldu mu ya?
<laughs> Sakin ol, sakin ol.
Nereden oldu mu ya?
Sakin ol. Tamam 365'in 300 lirasını ben veririm. 65'i de sen ver.
Bir kilo bir şey alıp yiyemiyor.
Ha. Tamam. Şş. Baba hoş. Bakar mısın bana? Bir bana döner misin? Abi, Ahmet abi. Ahmet abi. Ahmet abi. Abi. Ahmet abi.
Ya ne oldu?
Tamam 300'ünü ben vereceğim 300'ünü. Tamam ne yapma be gözünü seveyim. Gücünü üzme ya.
Oho!
Gücünü üzme ya. Ya sen üzülünce...
İstiyorsan neye bakayım ben?
Efendim?
İstiyorsan bir kilo
Hı. Hı. Hı.
çatalını Allah'ım baba yanına ya Rabbi. Ya Resulallah böyle kulu itelalar için Allah'ım sana havale edeyim.
Ya.
Çatalını yapmışım.
Sen git çal.
Nasıl yolunu bulacağız ben bilmiyorum ya.
Bak lafı karıştırıyor, nasıl üstüne basıyor.
Tamam adam bir dakika.
Milleti kandırıyor. Çatalıyla çorbanın içine çatalıyla atılır mı?
Yaparsın.
Yapar mıyım?
Hayır. Sahip çatalını söylemiyorum ben. Yani yolu bulundu diyor ya, yolu bulunabilir belki paranın vermeme şeyini. Yolu bulunabilir. Onu sen.
Kahpe dönderme, dönderme. Kahpe, kahpe sözünü verirdim herkes.
Aa, lütfen bana öyle konuşma.
Ha, kahpe bile, kahpe sözünü verirdim. Anladın mı? Dönderme bu yana o yana.
Ya Rabbi ya Resulallah. Sen git çatalı iğne at adamı çorbasına. Ondan sonra gel Süleyman'a suçla. 360 lira senin yüzünden ödüyor adam bu parayı. Gitmişsin almışsın ilaçları. Yok yağ yakıcı, yok estetik ilacı, yok burun ilacı, yok işte ayak tırnak ilacı, yok oje.
Daha. Eczane şurada. Kimin üstüne ilaç almış?
Ne bunlar abi?
Gidin araştırın bakayım.
Bu adam 25 sene senin için mi çalıştı be?
Git git bakayım.
Yeter.
Gidiyor benim.
Vallahi yeter.
Sizi yerin dibine sokuyor.
Ya.
Gidiyorsunuz mu?
Can. Yeter. Eczacıyı da bağlamışsın. Eczacı da git iki ekmek yapmışsın. O da senden. O da senden. Eczacı da senden. Kızı bağlamışsın. Neydi kızın adı? Neydi kızın adı?
Ben
Neyse abi yani olan olmuş. Yapacak bir şey yok. Krala 365 lira para tırt.
465.
Ya 365 diyordun sen de ya. Aman aman ya.
duydum parayı alacağımı.
He.
500'e çıkarı yakındı.
365 lira dedin şimdi 400 lira deme ya.
2 milyar para aldım Süleyman'dan sadece. 2 milyar 200 lira.
Kimden aldın?
600, 1,5 bir yere gidiyor.
Saliş kim?
600 bir yere gidiyor. 500 de şeydi. Neydi onun adı? Dudu.
Nereden almışım ben bir buçuk?
O ben verdim onu söylüyor onu.
He?
Ben gördüm videonu gördüm.
Kim miydi?
Süleyman.
Ne zaman miydi?
Vallahi gördüm ha burada gidi ben o tarafa gidince.
Ne zaman?
Allah Allah, müdiyse kızına mıydı?
Hayır, can, kızına kaç para diye?
Sor kızına.
Kaç para vermiş lan kızına?
200 bin lira para mıydı?
200 TL para verdi. Sen verdin mi Ela'ya?
Ben çok verdim.
Kaç para verdin doğum gününde Ela'ya?
200 lira.
He?
200.
Yalan söylüyor.
200 lira.
Vallahi gideyim. Ha Doğum gününde mi doğdum hesapla?
Evet.
Tövbe estağfurullah. Ben de bizde o kömürdü sanırım. Puh Allah seni İslam. O kadar para verdi. 200 lira doğum gününe bizim parayla aldım ya. Terbiyesiz. Her gün boyuna para gidiyor bize babası demiyor da utanmıyor musun sen? Nereden çıkardın?
Ne babası para vermiş diyor. Nerede bir?
Vallahi de gidi, billahi de gidi.
Kaç para bir?
1,5 bir gidi, 600 bir gidi.
1,5 diyor bir 600 diyor bir.
Evet gördün mü? Görmedi mi sanıyorsun beni? Ben ha oradan, ha o cama dolaştım yürürken gördüm ben seni.
Nerede gördün?
Aha burada mıydı? Ben cama dolaştım, duydum, ağladım hemen gittim.
2 ay öncekinin lafı söyle. 2 ay.
Ne ki?
2 ay oldu.
Hayır.
Bırak. 2 ay oldu. He, sen de var ya. Vallahi billahi. Sen fenasın. Senin kime çektiğin belli.
600 lirayı da yatakta verdi.
Sen anan kızsın anan.
Sen boşansın diye bakıyorum.
Anasının kızı abi. Anası da böyleydi. 7 köyü birbirine katar kenar.
Ha, nasıl rengini attın ha? Ey Allah. Çatalını atmışsın çorbaya. Nasıl vereceğim o hesabı?
Lan bir kurtulabilsem şu karının elinden ya.
Çatalıyla çorbaya atılır mı hiç? Bu yalanı yapıyor mu ben? Nerede yapıyor? Sen buralar buralar takıyorsun. Sen düşündüysen başkasından bilirsin.
9 sene olmuş baba sende. 9 senelik.
Ya nereden şey yapıyor?
Ya 9 senelik davayı.
Ben ne konuşuyorum, bu ne konuşuyor? Ben anlayamadım gitti ya.
Kadın adam 365 lira para ödemiş, onu konuşuyor. Sen de konuşuyorsun ya.
460'a çıkartıyor.
365 lira. 365 değil mi abi? 365 demedin mi?
465 ya.
Duydu.
Ay yaşa be.
Orada çıkıyor zaten kimin aldığı, kimin ne ettiği. Takır takır söylüyor.
Hadi gidiyor mu?
Tamam.
Cehennemi bile göndermişler.
Hadi. Gidiyor mu benimle? Kimin girer?
Ya orada belli olmaz, orada belli olacak.
2 lira yok, çıkamazsın.
Hayır gidelim, kimiz gidiyor mu?
Bırak kesmiyor devleti, kesmiyor.
Burayı yönlendiriyor.
Nerede?
Emekli sandığından kesiliyor.
Hayır, ilacı kim almış? Çok diye göstereceğiz biz.
Daha hala iddiasında.
Parayı değil, parayı değil, ilacı çok kim almış?
Burası bilmez.
Lan ilacı kime çok almış diye bakacağız. İlacı çok kim almış diye.
Ben ne konuşuyorum, bu ne anlıyor? Parayı kimin üzerine kesilmiş? Takır takır çıkıyordu sigortada.
Ya hala ne diyor bak ben. Ben de diyorum ki ilacı sen mi çok almışsın, ben mi çok almışım?
Hayır burada çıkmaz.
Gidelim bakalım.
Çıkmıyor burada, çıkmaz.
Parayı demiyorsun, ilacı diyorsun, ilacı. Bak kulak. İlacı diyor. Bak. İlacı sen mi çok almışsın, ben mi çok almışım? Bakalım hadi. Hadi gel.
Daha hala iddiasında. Senin ilacın 1000 lira, benimki 600 lira.
Lan benim 3 çeşit hapım var lan.
Ya kız kardeş ben bu araya girebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? Daha bu adam 2 senedir ilaç alıyor. Sen 49 yıldır ilaç alıyorsun bu adamın üzerinden. Yalan mı? Yalan de.
Nereye öğreneceğiz? Nereden öğreneceğiz? Ben
Eyvah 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 eyvah. Ne 465'imiş dayı.
her ay kesilirse bitti paralar.
Kurban da kesemeyiz o zaman biz. Her ay bu kadar para kesilse kurban da kesemeyiz abi biz. Ne yapacağız? Devletimize sesleniyoruz kardeş. Bir devlet büyüklerimiz. Bak bu yaşlardan para almayın abi. Yapmayın abi. Taktı kafaya. 400, 365'ti 465 oldu. Neyse güzel bir video yaptım arkadaşlar, atarım.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Oğlum para mı istiyor? Allah Allah. Bana resmen Süleyman söyledi desene.
Ben vallahi gördüm.
He?
Kendim gördüm.
Gözümle gördüm.
Vallahi gözümle gördüm.
Gözümle.
Gözümle.
Allah o gözümü çıkardı.
Sen paraklasın çıkarırsın.
Çıkardı Allah gözümü.
Çıkarırsa paraklasın.
Ben hiç kimseye bir şey söylemem.
Sen hadi o zaman senin gözün çıksın yemin etsene.
Vallahi billahi söylemedim.
He?
Gözünün üstüne yemin etsene. Madem benim gözüm çıkacakmış ha. Sen paraklayacaksın. Sen de almadığına gözün üstüne yemin etsene.
Ya ne utanmaz bir karıymış ya. Nereden benim başıma tebellek olduydu?
Seni beledeni senin Allah belasını versin. Seni benim başıma beladan.
Vallahi billah 500 kocayı mezara sokardın, 500 kocayı.
Ben seni sokamadım ki daha.
Vallahi sokardın 500 kocayı.
Lafa bak. Lafa bak, lafa lafa. Boncuk.
Ha.
Senin dilin kemiği yok Boncuk.
Oğlum ona niye demiyor?
Boncuk senin dilin kemiği yok.
Terbiyesiz. Terbiyesiz ona niye demiyorsun? 500 kocayı benim anam niye soktun diyor. Niye diyemiyorsun ona? He? Bunun ne alıp bilemediği de bununla içinizde? He? Bu bana bir kere iyi de ben ona bir kere kötü mü?
Allah'ım neydi günahım?
Ya başıma götürdüm
Ya ne utanmaz bir insanmış ya.
Günahım neydi Allah'ım?
Vay. Ya ne kadar bir şerefsiz adi insanmış ya.
Sakin, sakin.
Alnının damarı çatlamış ya. Vallahi alnının damarı.
Sakin babam, sakin.
Vallahi billah alnının damarı çatlamış.
Sakin olun, sakin ol anneciğim. Sakin ol. Sakin ol babam, her şey parayla olsun.
Ben de çıkarıyor her zaman kavgayı.
Parayı çözeriz.
Sana kim sordu şimdi ben devlette para kestim? Bilmem ne tek para kesiyor devlet bana geçiyor. Bir yerden bir şey geliyor bana geçiyor. Bir yerden bir şey geliyor bana geçiyor.
Evde insan olmasın homur, homur, homur atıyor. Bir şey mi kaybetmiş, bir şey mi bulamamış? Homur, homur atıyor ya.
Deminden değil mi?
Kiminle konuşuyor ben bilmiyorum.
Deminden değil mi?
Nereye koydum, ne yaptım? Benim bu kafam niye akıl almıyor diyorum kendi kendime.
Deminden değil mi?
Ha.
Ha, eve geldin, çıktın.
Kapıyı açamadım diyor, kapı açılmıyor diyor. Şaşacak bir iş ya. Bu kapı her zaman açılıyor.
Ya buna ne ben nereye koydum? Hangi nereye koydum? Bu aklım niye benim yerimde değil kendi kendime? Buna ne ya? Buna ne?
Nasıl buna ne ya?
Homur, homur ötüyor.
Bu senin kocan ya. Bu anne ne demek ya? He? Nasıl hesap vereceksin? Allah katında bunların nasıl hesabını vereceksin? He?
Ya nasıl insanıdır ben bilemedim.
Tamam babam be. Bırak sen de ya, aman aman ya.
Ben ne biliyor da yapıyor. Nerede vereceğim ya?
Bırak ya. 465 lira para kesilmiş.
Bu ananı yaptıklarını nereden hesap vereceğim?
Bırak para kesilmiş. Anama dokunma. Anama dokunma. Anam dört dörtlük insan.
Filanca.
Melek gibi kadın. Sadece kanatları olmayan bir kadın.
Filanca görüyor musun?
Annem kadar güzel bir kadın bu hayatta yoktur efendim.
Adam olursun, görüyor musun? Bu adam olur.
Anam bir tanedir. Anamı gerçekten dünya üzerinde gelmiş geçmiş, gelecek gidecek. Hepsinden çok kral bir adamdır. Kadındır pardon. Adamdır diyorum. Anamın dili var, ağzı yok. Ağzı var, dili yok.
Çocuğu için geldi.
Hayırlı sabahlar herkese. Tekrardan teşekkür ederiz efendim. Videoyu burada kapatıyoruz.